Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere halı yıkama, oto yıkama ve benzeri platformlar için yaptığımız bir yönetim yazılımından bahsedeceğiz. Bunun tanıtımını çekeceğiz. Şimdi ilk etapta arayüzden başlamak istedim. Hem yönetim yazılımımız var ama arayüzde de aynı şekilde işletmelerin yaptıkları hizmetleri vesaire tanıtabilecekleri bir arayüz de ortaya koyduk. Şimdi ilk etapta arayüzden bir başlayarak gidelim. Hani burada zaten standart bir slider'ımız vesaire kurumsal sayfalarımız var. Hemen slider'ın alt tarafında göze hoş gelecek bir iletişim ağımız var. Tabii ki bu bir yönetim yazılımı olduğu için burada bir kurye çağırma alanımız var. Yani bu alan nedir? Örnek veriyorum, bir halı yıkama işletmesi olduğunu düşünün. Buradan 3 tane inputluk bir alan girdiğiniz takdirde sisteme düşecek ve diyecek ki hani bir kurye talebimiz var. Hani gelin, örnek veriyorum halı yıkama, benim halılarımı alın gibisinden bir dinamik alanımız var. Onun haricinde zaten telefon numaralarıyla da aynı şekilde sipariş verilebiliyor ve bunları diğer kısımda, admin panel kısmında daha doğrusu göstereceğim. Burada kullanıcılara sunduğunuz hizmet vesaire dediğim gibi girebiliyorsunuz. Buranın çok bir önemi yok, herhangi bir işlevi yok. Sadece hani hizmetlerinizi vesaire, işte fotoğraflarınızı müşterilerinize tanıtabileceğiniz, gösterebileceğiniz bir alandan bahsediyorum. Buradan çıkış yapıp <clears throat> admin panelimize bir giriş yapalım. Evet, burası işletmenin takibinin yapılacağı bir alan. <clears throat> Şimdi buradan hızlıca bir başlayacak olursam ben size detaylı bir şekilde sistemin çalışma prensibini anlatmaya çalışacağım. Şimdi elbette herkesin bu tarz iş yapan, yani autoclaplar olsun veya halı yıkama <clears throat> çok özür dilerim, tesisleri olsun, bir ham madde veya işte temizlik malzemeleri vesaire stokları vardır. Bunu tutmak isterlerse eğer stok yönetimi kısmından bunların ham maddelerin veya temizlik maddelerinin stoklarını tutabilirsiniz. Örneğin yeni bir ham madde stok kartı vesaire ekleyeceğiniz zaman buradan önce bir ürünü oluşturuyorsunuz. Akabinde zaten stok kartı da otomatik olarak oluşmuş oluyor. Örneğin 20'lik yumuşatıcı demişim mesela. Elimde 201 litre malzeme varmış. Ama ben buradan işlem yap dediğim zaman artı veya eksi, hani gelen veya giden dediğim zaman buradan ürünü seçtiğim zaman adetini yazıyorum. Örnek veriyorum 50 litre daha ben satın aldım. Şu an ham madde stoğumda var. Dediğim zaman burası otomatik olarak artmaktadır. Bunun amacı ne diye soracak olursanız İşletmeler genelde tabii ki hani bir risk analizi yapmak zorunda. Hani hangi maddeden ne kadar kaldı, şu kaldı, bu kaldı. Buranın amacı tamamen budur. Eğer ki yani büyük bir işletmeyseniz bizim burası için hazırladığımız bir mobil aplikasyonumuz da var. Nedir? Buradaki kare kodları görüyorsunuz. Bu kare kodları ürünlerin üzerine yerleştirdiğiniz zaman ekstra olarak temin edebileceğiniz mobil aplikasyonumuz sayesinde buradaki işlem depocunuz veya depo görevlisi kişi ürünle mobil aplikasyonu okuttuğu zaman kare kodlarını artı veya eksi işlemleri de yapabiliyor. Tabi bu çok tercih edilir edilmez ayrı bir konu. Hani büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre işletmelerin değişebilen bir durum. Ama bu özellikten de bahsetmek istedim sizlere. Azalan stok alanımızda zaten risk konusu. Yani hangi üründen ne kadar kaldı sizin belirlediğiniz limite göre burası değişiyor. Mesela 10 ve 6 ise işte 10 litre, 3 adet vesaire buradaki kontrolleri görebiliyorsunuz. Müşteri listesine geldiğimiz zamansa buradaki müşterilerinizin bilgilerini görebiliyorsunuz. Örneğin bu müşterimizin 27 TL ödenmemiş bir bakiyesi varmış ve bunu tahsil etmek isteyen kişiler hani buradan detaylı bir şekilde görebilir. Veya gördüğünüz üzere tüm faturalarda bu müşteriye ait tüm satın alma eğilimlerini buradan görebilirsiniz. Personel listesine geldiğimiz zamansa sizin çalıştığınız kişileri sisteme dahil etmeniz gerekiyor. Yani bu sizin personellerinizin hareketlerini, çalışma saatlerini görebilirsiniz. Şimdi gelin burada detaylı bir inceleme yapalım. Yeni bir personel ekliyorsunuz. Buradan her şeyini giriyorsunuz. Maaş tutarı ve saatlik tutarı girmeniz gerekiyor. Bunu girdiğiniz takdirde kullanıcılar personellerinizin puantajlarını tutarak avans ve mesai durumlarını da girmiş olacaksınız. Örneğin puantaj listesine girdiğimiz zaman örneğin mesela burada bakıyorum diyorum ki işte atıyorum İsa ayın birinde gelmemiş, gelmiş, işte rapor almış, şuyu almış. 30 günlük, 31 günlük çıktısını buradan alabilirsiniz. Veya keza detayına girdiğim zaman ise burada örnek veriyorum ödenecek tutarı, yani İsa şu ana kadar atıyorum 5000 saat çalışmış, 5000 saatin karşılığı atıyorum 30.000 lira. 30.000 lira İsa'nın bende alacağı para var. Ama ben İsa'ya avans vermişim 10.000 TL, işte iş başladığı zaman avans almış veya işte ekstra çalışmış, mesai tutarı bu kadar. Bunların hepsini buradan mesai kısmından vesaire bunların hepsini yürütebiliyorsunuz. Keza aynı şekilde personel kısmında da detay kısmında da sadece o personel ile ilgili gerekli tüm bilgileri görebiliyorsunuz.
Personel kısmımız bu kadar. Eğer ki puantaj kısmını manuel olarak elle işaretlemek istiyorsanız rapor, yıllık izin, ücretsiz izin gibi seçenekleri seçip iki tarih arası artı kesilecek miktar varsa onları da girebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, ücretsiz bir izine çıkmak istedi personel, dedi ki yani ben 5 gün kafamı dinleyeceğim. Tamam. Bugünden itibaren geçerli, örnek veriyorum. Ayın 10'una kadar. Tamam. Ne kadar keseceğim? 500 TL keseceğim. Tamam. Ben bunu kaydettiğim zaman otomatik olarak alacağı tutardan düşüş yaşayacaktır ve bunların hepsi de aynı şekilde log kayıtlarında ortada açık ve net bir şekilde yazmaktadır. Ama oldu ki gene büyük işletmeler için özellikle söylüyorum. Daha önce yaptığımız fiziki cihazdan yararlanmak isteyen müşterilerimiz de olursa, örneğin mesela oto detay işi yapıyor, örnek veriyorum, ya da oto yıkama işi yapıyor. Bazı firmalar diyebilir ki ya ben personel geçiş sistemi istiyorum. Bana gönder 20-30 tane kart, RFID kart. Personeller işe geldikleri zaman okutsunlar, çıktıkları zaman okutsunlar. Puantaj otomatik olarak dolsun. Ben bunlarla uğraşmayayım. Böyle bir cihazımız da var. Aynı şekilde bunu talep eden müşterilerimiz bize ulaşabilirler. Fiziki cihazımız da tamamen kendi şirketimizin ürettiği cihazımız da mevcut. Ama tabii ki hani genelde orta düzey işletmeler bunu kullanacakları için bir cihaza gerek duymayacaklardır. Elle de kendileri buradan tutabilirler. Şimdi sipariş kısmına geldiğimiz zaman asıl burada güzel olan konulardan <laughs> bahsetmek istiyorum. Geldik. Mesela sistemimiz açık. Bir müşteri aradı. Dedik ya benim evimde halı var. Bunları gelin alın yıkayın. Tamam. Ne yapmamız gerekiyor? Yeni bir tane sipariş oluşturuyorum. Burada müşterimin daha önce ekli olmuş olması şart. Ben buradan müşterimi seçiyorum. Daha sonrasında diyorum ki alacağı hizmeti yazmam gerekiyor. Örnek veriyorum nedir? Halı yıkanacak. Tamam. Ortalama bir şey varsa, değeri varsa onu muhakkak yazın. Çünkü fiyatlandırmayı burada yapıyorsunuz zaten. Örnek veriyorum 15, genelde halı işleri metre üzerinden hesaplanıyor diye biliyorum. 15 metre halı yıkanacak veya 15 adet halı yıkanacak. Bu tamamen sizin işletmenize bağlı bir husus. Örnek veriyorum metrekaresini ne kadardan yıkıyorsunuz? Örnek veriyorum 8 liradan yıkıyorsunuz. Dediğiniz zaman size otomatik olarak burada fiyatlandırmalarını yapacaktır. Sistem otomatik olarak hesaplayıp yan tarafa atmaktadır. Yani bunu metre, adet, kilogram artık işletme neye göre hesap yapıyorsa buradan seçip Fiyatlandırmalarını oluşturabilir. Daha sonrasında eğer ki bir fatura vesaire kesilecekse zaten bunları seçebilirsiniz. Genelde çok bir fatura kesilmediği için otomatik olarak muaf olarak gelmektedir. Ama fatura kesecekseniz dediğim gibi vergi dahil veya vergi hariç oranlarını girip oran otomatik olarak değiştirebilirsiniz veya bir indirim yapacaksanız bu müşteriye miktar yüzde oranından bir indirim yapabilirsiniz. Siparişi yeni olarak girdiğiniz için yeni olarak kalması mantıklı ama hani müşterinizden gittiniz aldınız ama sisteme eklemeyi unuttunuz. Teslim alındı olarak da direkt kayıt edebilirsiniz ama normalde yeni olarak gelmek zorundadır. Eğer ki müşteriden bir ödeme aldıysanız eğer buradan ödendi olarak işaretleyip ödeme tipini aynı şekilde işaretleyebilirsiniz. Hani nakit kasaya aldık ya da işte hani postan çektik falan. Ama hani genelde ödenmediği için hani iş sonunda bakiye tahsil edildiği için ödenmedi olarak işleyip siparişimizi sisteme gönderiyoruz. Bu aşamada müşterimize SMS ve mail ile gitmektedir. Siparişiniz alınmıştır. Emanetleriniz en kısa sürede tarafınızdan teslim alınacaktır diye bir SMS ve mail gitmektedir. Daha sonrasında hani baktık çalışan arkadaşlarımızın da aynı şekilde hani sisteme müdahil imkanları oldukları için, yani örnek veriyorum teslimat aşamasında adam giden hani teslim alan kişiler buradan şu kısmı da tıklayabilir veya şu kısmı da tıklayabilir. Buradan teslim alındı durumuna getirmesi yeterli olacak. Burada sadece şu an yeni siparişleri görüyoruz ama üst taraftaki butonlara da tıklayarak sipariş durumlarını otomatik olarak listeleyebilirsiniz. Yani şu an bana zaten alttan SMS <laughs> mail falan geliyor zaten. İnternetim de biraz yavaşladı. Şimdi teslim alındı kısmına geldik. Burada 66 numaralı, evet, 12 TL'lik işlemimiz var. Dedim ki evet, bunu teslim aldık. Daha sonrasında diyorum ki işlem yapılıyor. Yani işlem yapılıyordan kastım ben halılara teslim aldım. Tamam. Şu anda da yıkamaya gönderdik. Oradaki kişi şu an yıkıyor. Tamam. İşlem bitti, yıkamadı, kurudu, her şey bitti. Teslimat aşamasına geldik. Nedir? Ben senin emanetlerini arabama yükledim. Şu an dağıtımda gün içerisinde sana teslim edeceğiz. Burada da aynı şekilde mail SMS gitti ve en son ürünü teslim ettiğimiz zaman tamamlandı konumuna getirip işlemi bitiriyoruz. Burada gene aynı şekilde müşterimize mail SMS yoluyla bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi değerlendirmek için buraya tıklayabilirsiniz gibi bir linkimiz var. Bu da direktmen Google'un benim işletmem hesabındaki yorum alanını otomatik olarak açar ve müşteri sizinle ilgili yorum yapar.
Buranın bu kadar detaylı olması, yani her adımda bir mail SMS gider mi diye düşünmeyin. Şahsen ben bir halı yıkatacak olsam veya başka bir şey yapacak olsam bana bir mail SMS bu tarz geldiği zaman derim ki ya bu firma işini çok güzel yapıyor. Her adımda beni bilgilendiriyor. Bu çok farklı bir konu. Bu yüzden bu özelliği sakın <laughs> yadırgamayın. Çünkü gerçekten kullanıcı odaklı bir çözüm olduğuna inanıyorum. Buradaki butonları açıklayacak olursam, örneğin yeni bir sipariş geldi, şu oldu, bu oldu. Buraya tıklayıp siparişi yazdırabiliyorsunuz. Yani muhakkak hani bir çıktı almanız gerekiyor. Burada gayet güzel, nezih, tasarımı hoş bir fiş yazdırma alanımız var. Daha sonrasında <clears throat> e-arşiv faturası kesmek istiyorsanız, hani e-arşiv kullanıyorsanız sistemimizdeki entegrasyon yardımıyla tek bir tuşla e-arşiv faturası kesebilirsiniz. Yani aslında bunu canlı olarak size göstermek isterdim fakat bizim şirketimiz e-fatura olduğu için e-arşiv faturası kesemiyoruz ve bu yüzden bir API bilgilerimiz de yok. Ama yapmanız gereken tek şey şu: sistemden API bilgilerinizi girdiğiniz zaman tek bir tuşa basıp otomatik olarak e-arşivin sistemine gönderebiliyorsunuz ve kullananlar da bilir zaten bir SMS doğrulaması gerekiyor. Onu da aynı şekilde buradan otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Yani sizin e-arşiv portalına girmenize bu sistem bünyesinde asla ve asla gerek yok. Her şeyi bu sistem içerisinden çözebiliyorsunuz. Oldu ki işlemimiz tamamlandı, paramızı aldık. Ne yapıyoruz? Durumunu tamamlandı olarak değiştirip tutarını ödendi olarak işaretliyoruz. Akabinde hangi ödeme yöntemiyle ödemenizi aldıysanız, hani atıyorum nakit verdi, nakit aldık, işte ya da havale yaptı, havaleyle aldık deyip kaydediyoruz. Sipariş kısmında yapacağımız tüm işlemlerimiz bunlar. Şimdi gelelim kasa yönetimine. Şimdi kasa yönetiminde bizim burada gördüğünüz üzere banka hesaplarımız var. <clears throat> Burada yaptığınız satışlardan vesaire işlemlerden kazandığınız hak edişleri görüyorsunuz. Ve yan tarafta da aynı şekilde daha önce kazandığınız işlemlerden gelen paralar var. Veya detaya tıklayarak da sadece o bankanın ekstresini görüp PDF, Excel olarak da dışarıya export edebilirsiniz. Veya yeni işlem yap deyip, örnek veriyorum <clears throat> personel ödemesi yapacaksanız şu ikona tıklayıp hangi bankadan ödeme yapacağınızı, bu miktar otomatik olarak yazıyor zaten. Yani personellerinizin toplam hak edişlerini o güne kadar olan miktarı yazıp size diyor ki yani şu ana kadar ödemen gereken 5000 lira para var. İstersen 2 lira öde, ister 1 lira öde, istersen hepsini öde diye sistem otomatik olarak size bunu yazdırıyor. Eğer derseniz ki ben virman yapacağım, yani TEB Bankası'ndaki şu kadar parayı ben tutup nakit kasaya aktaracağım deyip oradaki virmanı da yapabilirsiniz. Veya eksi artı yöntemiyle atıyorum TEB Bankası'ndan ben 50 bin liralık ham madde aldım deyip kasanızı da burada güzel bir şekilde tutabilirsiniz.
Gider yönetimine geldiğimiz zamansa yeni gider ekle deyip buradan atıyorum işte X ham maddesi aldım. X ham maddesi tutar işte atıyorum 500 lira ama ben bunu ayın 13'ünde ödeyeceğim dediğim zaman ana sayfadaki şu alanı devamını göreceksiniz. Nedir? Ayın 6 Temmuz'da yani bugün benim ödemem var. 1500 TL. Ben bunu ödememişim. Doğru, evet, ben bunu hatırladım. Bunların amacı tamamen budur. Eğer ki bir fiş, fatura vesaire yüklemek isterseniz de buraya tıklayıp giderinizin faturasını, fişini aynı şekilde sisteme yükleyebilirsiniz. İş takvimi alanına geldiğimiz zamansa burada örnek veriyorum bu ay içerisinde yapmanız gereken önemli notlarınız olur, toplantılarınız vesaire, bunların hepsini ekleyebilirsiniz. Nedir? Ayın 13'ünde işte ben toplantım var. Buraya başlıkların açıklamasını yazdığınız takdirde örneğin bir tane yapalım test işlemi diye. Test işlem. Yani benim ayın 13'ünde toplantım var dediğiniz zaman size burada ayın 13'ünde yapacağınız olan toplantıyı gösterecektir. İşletme raporuna geldiğimiz zamansa burada aylık ve yıllık bazlarda yaptıklarınızın işlemlerin grafiksel dokümanlarını görüyorsunuz. Örneğin aylık kazandığınız tutar, işte yıllık kazandığınız tutar, daha sonrasında giden ödemelerinizin aylık ve yıllık tutarları, kasanızın durumları, katma değer vergisi, işten çıkan KDV vergileri vesaire. Bunları sistem otomatik olarak hesaplayıp grafiksel olarak size sunmaktadır. Puantaj listesinden zaten bahsettim neyin olduğunu. Online tahsilat sisteminde ise yani örnek veriyorum bir müşteriniz 2,5 TL, 2500 TL bir ödeme yapacak örnek veriyorum ama hani dedik yani kartla ödeyeyim dedi örnek veriyorum. Sanal posumuzun olmayabilir veya hani yüksek bir komisyon oranı çekebilir veya hani tutup da 2 ay sonra 1 ay sonra veren post firmaları var. Bunun yerine biz hani PayTR'i kullanıyoruz. Her projemizde PayTR'i kullanıyoruz ve burada da PayTR'in hızlı link ödemesi var. Nedir? Örnek veriyorum. Tutar ne kadar? 2500 TL. Açıklaması ne? Örnek veriyorum 00 nolu faturaya istinaden hizmet ödemesi. Tamam. Hangi müşteri ödeyecek bunu? Bu müşteri ödeyecek. Tamam. Kaydet dediğim zaman otomatik olarak linki bize oluşturuyor. Ben burada daha sonrasında şu linki müşterime gönderiyorum ve müşteri diyor ki ha, tamam 2500 TL tamam ben bunu ödüyorum diyor. Ödediği zaman PayTR size ertesi gün ödemenizi hesabınıza, belirttiğiniz hesabınıza otomatik olarak gönderiyor. Bunun haricinde size burada anlatabileceğim daha fazla bir özellik yok. Sitenin arayüzünün daha doğrusu yönetimi ayrı bir alandan yapılıyor. Onu da birazdan size göstereceğim ufak bir şekilde. Burada zaten bir gece gündüz modumuz da aynı şekilde var. İsteğe bağlı olarak gece rapor tutması gereken edenler vesaire gece modunu da kullanabilirler. Burada göstereceğim alanlar bu kadar. Size kısa olarak da hemen bir Sitenin arayüz kısmını da hani göstermek istiyorum. Buradan da sitenin arayüz kısmını yönetebiliyorsunuz. Burada tabii ki bir hani genel ayarlar, SMS, mail, API ayarları var. Bunun ayrı bir panel olmasının sebebi biraz daha farklı. Hani herkesin giremeyeceği, sadece hani sistemi yönetecek olan kişinin hani girmesi bu maksatla yapılmıştır. Slider yönetimleri, hizmet yönetimleri, galeri yönetimleri vesaire, bunların hepsini buradan hani yönetebiliyorsunuz. Burayla zaten çok bir iş olmadığı için diğer tarafı kalabalık etmemek maksatıyla ayrı bir kısım olarak burası kurgulanıp yapılmıştır. Anlatacaklarımız bu kadar. Daha fazla detaya girip de kafanızda pek şişirmek istemiyorum. İlginiz için sonsuz teşekkür ederiz.